silahlanıyor ve Türkiye, Mısır, Irak, Suriye benim olacak diyor. 1997'den önce mutlaka bu projeyi gerçekleştirmek istiyor. Çünkü birinci adımı 50 sene adı attı, ikinci adımı da mutlaka 100. seneden önce atmak istiyor. Şu anda Mescid-i Aksa'yı yıkıp yerine Büyük İsrail heykelini dikmek için bu heykeli ihaleye çıkarttılar. Geçen de heykel ismenin tecrübesini yaptılar, 21 tane Müslüman çocuğu mescidi Aksa'dan çıkarken makine ve kısarayıp öldürdüler. Ne anlatıyorum size? Dünyada bir Siyonizm var. Bunların önderleri Amerika'da Wall Street denen Mankalar Caddesi'nde oturmuşlar. Tevrat'ı elleriyle değiştirmişler. Cenab-ı Hakk'ın asıl kulu biziz herkes bize köle olsun diye yaratılmıştır. Böyle inanıyor ve bunu gerçekleştirmek için de gece gündüz cihad ediyorlar. Bu siyonistlerin ne olduğunu bilmeden dünya meselelerini anlamak mümkün değildir. Zaten Irak'a niye kuvveti işgal etmiyorsun diye yol gösteren de Amerika oldu. Irak'ın istediklerini sakın kabul etme ha diye kuvvet şeyhine telefonla yön veren gene Amerika olur. Onlar hazırlıyor, bunları bahane ediyor, yarım milyonluk asker getirmiş, Birleşmiş Milletler su için görüşün diyor, sülh görüşmelerini önlüyor, bu harbi çıkartıyor, mutlaka Irak'ı ezeceğim, İsrail önünde kuvvet bırakmayacağım diyor. İşte önümüzde oynanan oyun budur, tatbik edilen plan budur. İsrail rakipsiz kalsın, planlı kolay bir şekilde uygulasın. Bundan dolayıdır ki Birleşmiş Milletler'in aldığı karara uymuyorlar. Birleşmiş Milletler kuvveti kurtarın diyor. Bu kuvveti kurtarma hareketi değil ki Irak'ı ezme hareketi. Kuvvet böyle kurtarılmaz. Irak'la kuvvetin arasına girersin, kuvveti boşalttırmaya çalışırsın. Önce İsrail'e füze atan rampaları tahrip ederek yapılan hareket aslında Irak'ı yok etme hareketidir. Bakınız neden bu şun sözlerine inanılmaz? Çünkü o geceki konuşmasında çocuk aldatırmış gibi diyor ki, bir yüzbaşı geldi bana, aman bu Irak'ı haddini bildirin ha, yoksa eline kuvveti geçiren istediği yeri işgal ederse dünyanın hali ne olur dedi diyor. E peki şimdi o kuşa soruyoruz. 40 seneden beri İsrail etrafına taarruz ederken o yüzbaşı neredeydi? Sen neredeydin? Niye 40 seneden beri İsrail'i haddini bildirmiyorsun? Çünkü sen Siyonist planları tatbik ediyorsun. Çünkü sen İsrail'in emrindesin. Çünkü sen İsrail dünyaya hakim olsun diye çalışıyorsun da onun için Yoksa eğer sen birisi bir yeri haksız işgal ediyor, haksızlığı düzeltiyorsan, 40 seneden beri bu bombaları İsrail'in tepesine indirmen lazımdır. Onun için, onun için, onun için bunların söylediklerine inanılamaz. Bunlar aldatmacadır. Arkada siyonizmin, emperyalizmin, dünya bizim kölemiz olacak diyen zihniyetin bir tatbikatıyla karşı karşıya bulunuyoruz. Bunlar istiyorlar ki Müslümanların malı olan petrol kendi emirlerinde olsun. Ne yapacak Amerika bu petrolü? Fakir ülkelere bedava mı dağıtacak? Hayır. Ya yani ne yapacak? Bu petrolü alacak, Rusya'ya borç verecek. 300 milyon Rus, madenlerini, ovalarını kendisine esir gibi kullanacak. Amerika Siyonizm serveti alıyor, altı milyar insanı ezmek için kullanıyor. Bakın bizim Türkiye'deki halimiz budur. Su kardeşimiz Suudi Arabistan, Kuveyt'in petrol paraları Amerikan bankalarında duruyor. Onların parasından 50 milyar doları bize vermiş, senede buçuk milyar dolar faiz ödetiyor. 15 gün önce Mısır milletvekilleriyle beraberdik. Sizde durum nedir dedim. 50 milyarda bize borç verdiler. Bize 7 milyar dolar faiz ödetiyorlar. Bize biraz daha islahsızı davranıyorlar dediler. İşte Siyonizm. Müslümanların parasını alıyor. Müslüman ülkelere faiz bir para olarak veriyor onların kanını emiyor. Bu yetmiyormuş gibi bütün dünya böyle olacak diyor. Ve aynı zamanda da söylediği çok mühim bir söz vardır. Bizim bu harften hedefimiz dedi o gece Irak'ı barışsever ülkelerden birisi haline getireceğiz. Ne demek barışsever ülke? Bizim emrimize itaat eden, tıpkı bizim kölelerimiz gibi ne dersek onu yapan bir ilçe haline getireceğiz diyor. Söylediği budur. Artık 6 milyar insanın bu aldatmacılara, bu siyonist planlara inanması mümkün değildir. İşin en acıklı yanı maalesef bugünkü Türkiye'deki yönetim tamamen bu siyonist planlara alet oluyor. Ama bunu yürütemeyecekler haber veriyorum size. Asla, asla bu milleti, bu milleti aldatıp bu şun keyfi için kimse harbe sokamayacak. Bu incirlik üstünün Amerikan uçaklarına verilmesi temel anlaşmalara uymaz. Anayasa çiğneniyor, kanunlar çiğneniyor. Çünkü Türkiye'deki üsler NATO maksadı için yapılmıştır ve bu temel anlaşmasında bunlar NATO maksatlarının dışında kullanılamaz diye hükümler vardır. NATO maksadı ne demek? Komünistler tecavüz ederse onlara karşı savunacağız demek. E şimdi komünistler bitti. Öyleyse bu üslerin hepsinin kapanması lazım. Biz baştan beri hep bu üslerden şüphelenmişizdir milli görüşçüler olarak. Günün birinde bunlar bu siyonist fikirler mutlaka bu üssü Müslüman ülkeler aleyhine kullanırlar. Ama buna fırsat vermeyelim diye 20 senedir bunun mücadelesini yapmışızdır. Ama ne yazık ki şimdi son günlerde bütün temel anlaşmalar çiğnenerek, anayasa çiğnenerek bunlar Müslüman ülkelerin aleyhine kullandırılmaya başlanmıştır. Derhal bu işlerin suistimaline son verilmelidir asla bu işlerden kalkan uçaklarına herhangi bir Müslüman ülkeye bir hücum yapılmamalıdır. Mutlaka milletin bu sesini yükselteceği ve bu harekete mani olacağız Allah'ın izniyle. <laughs> Bizim nemize gerek 30 tane ülke Körfez'de toplanmış. 30 tane ülke. 10 gün içerisinde 10 bin uçuş yaptık diyorlar. Neyiniz varsa kendiniz yapın bize ne? Hayır. Şimdi bu 30 tane ülke bir araya gelmiş. Kara harbi yapmaktan korkuyor. Çünkü kara harbi yaparsa çok daha yat verecek. Bizim ordumuza yaptırmak istiyor. Siz ölün, petrolü ben alayım diyor. Bu uşaklığı yaptırmayacağız. Allah'ın izniyle. İsrail tek güç olsun. Hayır. Böyle bir şeye alet olamaz bu memleket. Bakınız yarın Ankara'da Mülkiyeliler Birliği'nin bir toplantısı var idi. Biz sabah uçağıyla koşup saat 10'daki bu toplantıya yetişecektik. Bendeniz İnönü ve Demirel üçümüz o toplantıda konuşacaktık. Bizim milletimiz asla harbi istemiyor diyecektik. Bizim ne diyeceğimizi bildiği için dün gece saat bir buçukta polis geldi. Mülkiyeler Birliği'nin başkanına evinde pazartesi günkü toplantıyı yapmanızı men ediyoruz dedi. Bu nasıl idare? Bu nasıl yönetim? Bu nasıl demokrasi? Refah Partisi, Refah Partisi, CHP ve DYP en azından bu milletin çoğunluğunu temsil ediyor. Biz üçümüz bir araya gelip, harf istemiyoruz derse, milletin çoğunluğu harf istemiyor demektir. Bunu bildikleri için, milletin sesi duyulmasın. Millet ne isterse istersin biz illa bu milleti harbe sokalım diye bu işi yapıyoruz. Ama bu tutumlarıyla küçüldüler, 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 şimdi püf deyince yıkılacak hale geldiler. Onun için, inşallah, 1991 senesinde Ekim ayına bile kalmayacak. Bu ilkbaharda seçim isteyeceğiz. Bu ilkbaharda seçim yapacağız. Millet kendi idaresine hakim olacak. İstediğiniz bu. Şimdi muhterem kardeşlerim, tekrar konumuza geliyorum. Dünya siyonizmi, işte gördüğümüz bu siyonizmdir. 6 milyar benim kölem olacak diyor. Bu Siyonizm dünyayı kurduğu kapitalist faizci düzenle sömürüyor. Biraz sonra bunu anlatacağım. Bununla kalmamış. Kim bu dünyada uçağa binse bir yerden bir yere gitse yüzde dokuzu bir Siyonist şirkete gidiyor. Kim birinden mal alsa komisyon adı altında aradan Siyonistler pay alıyor. Sudan'daki sebze Suudi Arabistan'a Amman'da oturan bir Yahudi komisyoncu vasıtasıyla satılıyor. Şu dünyanın haline bakın. Biz vaktiyle hükümetteydik. 5 milyon ton buğday satacaktık. Hamburg'daki Siyonist komisyoncular dünyada buğday fiyatını düşürdüler. O düşük fiyata satmamız mümkün olmadı bize buğdayı sattırmadı. Niye? Bunlar bu buğdayın parasından ağır sanayi kuracaklar. Aman bunlara fırsat vermeyelim dediler. Şimdi bugünkü bu taklitçi, batı taklitçisi zihniyetli anam 5 milyon ton buğday ithal etmeye çalışıyor. O zaman da aynı komisyoncular fiyatları arttırıyorlar. Yani bütün dünyanın ticareti elinde komisyon diye her ticaretten pay alıyor, Aynı zamanda şirketlerine pay alıyor. Bütün dünyada kim kimi sigorta hepsinden pay alıyor. Böyle bir şebeke kurulmuş bütün dünyada. Bundan başka Amerika kendi parasını beğenmeyenler para yapmış. Amerika'nın dışında bir trilyon lira var. Dolar var. Bir trilyon dolar. Yani Amerika'daki bir adam sıcak bir salonda oturuyor yeşil kağıt basıyor dolar diye. Sen burada Manisa'da bir sene bütün tarlasında çalışıyorsun, bir sene üzümde çalışıyorsun. Senin bir senelik çalışmanı yarım saniyede bastığı yeşil bir kağıttan